Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur ve maşallah fazla Muhammed Hakkı Tarikatına sahve vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatü dünya illa meta'l gurur. Sadakallahul azim. Dünya hayatı Allah Azze ve Celle buyuruyor. Sırf dünya oyun, eğlence olarak şey yapıyor. Onun dünyanın kıymeti yok. Allah Azze ve Celle biz dünyada yaşıyoruz ama onun kıymeti yoktur. Çünkü bu kalmayacak, kalmayan şeyin kıymeti olmaz. Onun için dünya için e, insanlar savaşır, birbirlerini öldürür, birbirlerine kötülük yapar. Dünya için onun da hiçbir kıymeti yoktur. Kıymet ahirettendir. Dünyada e, kıymetli olan şeyler Allah Azze ve Celle'nin ev, evleridir. Kabe, Mekke, Medine, Münevvere, Kudüs. Başka nerede mescid var, cami var, onlar kıymetlidir Allah indinde. Yani dünyanın içindeki kıymetli şeyler e, bunlardır. Onların dışında dünyanın hiçbir kıymeti yok, itibarı yoktur. Dünyaya onlar da zaten dünyalık değildir, onlar ahiretliktir. Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidi, mescitler, camiler, dünyada olan, Allah rızası için olan yerler, dergahlar, türbeler, onlar Allah rızası için, Allah için olan şeylerdir. Onlar dünya için olmadığı için onların dünya, yeryüzündeki kıymeti onlardır. Ne gökdelenlerdir, ne şehirlerdir, ne saraylardır. Onların hiçbir kıymeti yok Allah Azze ve Celle'nin indinde. İnsanların indinde de olmaması lazım. Ama insanlar tersine kıymet verilecek şeye kıymet vermiyor, kıymet verilmeyecek şeye kıymet veriyor. İnsanlar yurtlarını, şeylerini bırakıp mecbur olmadığı halde onları bırakıp başka yerlere gidiyorlar ki dünya peşinde, dünya için. Ama dünya için olmayan şeyler kendilerine Allah Azze ve Celle'nin yeri size dininize mani oluyorsa ya, o, o vakit Allah'ın Azze ve Celle'nin yeri geniştir, büyüktür. Başka yere gidebilirsiniz. Ama daha lüks hayat için, daha şey için, dünya menfaati için bırakıp da gitmek, o dünya peşinden gitmektir. Onlar bir faydası olmaz. Allah razı olmaz ondan. Allah çünkü rızkı her tarafta verir. Nerede olursa rızkını verir. Onun için ahiret için olan şeylere dikkat edin. Yaşadığı vakit insan, sen şimdi giden gitmiş, ötekiler rızık peşinden şuraya gideceğim. Allah rızzaktır. Sen rızkını nerede olursa verir. Gene de dikkat etmek lazım. Dinim kalır mı? Bende din kalır mı? Çocuklarım bende kalır, çocuklarım da kalır mı? Çocuklarım da kalır, torunlarım da kalır mı diye dikkat etmek lazım. Oraya da nereye giderse insan, dediğimiz gibi Allah Azze ve Celle'nin sevdiği yerlere de e, devamlı orada olması lazım. Mescitler, dergahlar, camiler, nerede, dünya nerede olursa olsun onlara sığınması lazım. Allah yardım eder. Allah muhafaza eder inşallah. Allah insanlara, Müslümanlara yardım etsin inşallah. Dinimize muhafaza edelim. Çoluk çocuğun dinleri din, muhafaza olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.